Kanka sen traitor'sın ama nasıl vurma?
Ha bunlar sikişiyorlar. <laughs> Nerede sikişiyorlar hadi.
Şimdi doğru söyle. Traitor'san kaldıracağım. Değilsen öldüreceğim.
Öldürsene beni.
Traitor'san kaldıracağım. Değilsen öldüreceğim.
Ya beni öldür ya. Amını sikeyim, beni öldür ya.
<laughs> Ananı sikeyim, ben bu yayında bu kadar eğlendim ya. Kaldıralım kaldıralım. Bana ama atak yapma bana. <laughs>
Oğlum hadi artık gidiyorsak gidelim.
Yemin ediyorum titrediğini hissettim ya küfür ederken. Titreyerek etti. Koptum ya. <laughs>
Adam çok sinirlendi ya.
Oğlum var eli ayağı titredi, yemin ediyorum hissettim ya.
Hakikaten ö- öldürelim kurtulsun amına koyayım ya.
Nuri bir gelsene buraya.
Efendim.
Ee, katman
Bu ne yapıyor ya?
Efendim.
Katmanın usta koruyucususun. Evet. Bugüne kadar verdiğin hizmetler için teşekkür ediyorum.
Evet.
Ve şu anda
Asiktir. Ölüyor muyum?
Ya e,
aynen ölüyorsun ama senden kaçmanı istemiyorum. Kelleni ee, bağışlamanı istiyorum önümde.
Abi şöyle söyleyeyim. Şuraya bir kütük koy. Başımı yaslayayım yani. O kadar diyeyim ya.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle. Bak al bak al.
Yani
Al al al. Bak. Oyun mekanikleri maksimumuna izin veriyor. Bıraktım baltamı.
Nuri o kılıcını al. Kılıcını al ve Sinan'a dal.
Şimdi Sinan'ı öldürme vakti. Aynen öyle.
Aynen Sinan'ı öldürme vakti. Aha piç Sinan. Sinan traitor'sın değil mi?
Sinan.
hayır. Doktorum.
Traitor'ım dersen kaldıracağım.
Orospu doktorunuzu öldürüyorsunuz.
Bak traitor'ım dersen kaldıracağım.
Canın yarım. Canın yarım görüyorum.
Öldür öldür bu doktor.
Hayır, Traitor'da da oluyor.
Öldür.
Yani Traitor.
Traitor'ım vurma.
Ha traitor'mış tamam. Vur traitor'ım dedi vur.
Traitor'ım. Dedim işte dedim.
Şimdi vur işte. Bütün gücünden vur şimdi. <laughs> Gel Mete'den bir özür dileyelim önce. Bunu ben Mete'ye göstermem lazım gel. <laughs> Eve götüreyim şunu.
Ama oyun böyle bitmiyor ya abi.
Ben niye bunu çekemiyorum ya? Dur bakayım. Dur dur. Ah!
Ay pardon. Pardon pardon.
Yoksa dedim sırtımdan mı bıçaklandım?
Hayır abicim, olur mu öyle şey?
Ben bu çok kilolu diye mi çekemiyorum ya?
Abi öyle bir şey yok. Dur ben deneyeyim.
Mete silahlanmış olabilir mi? Bize kuruldu çünkü birazcık.
<laughs>
<laughs> Yapar mı yapar, ben güvenmiyorum. Tamam bırak bırak ben getireyim Mete'ye, affettirmem lazım.
Mete. Tamam yavaş çek abi galiba yavaş çekmen lazım. Sen traitor olsan her- herhalde beni şimdiye kadar öldürürdün diye düşünüyorum.
Herhalde lan.
Ben traitor olsam ben de seni öldürürdüm.
Mete! Mete bulduk bu piçi, gel.
Abim s**lar
Mete! Mete bak kimi getirdim Mete.
Siz değil mi?
Mete! Bak bak kim var burada. İtiraf etti. Mete gel, itiraf etti gel.
Ha.
Bak bak kimi öldürdük.
Kimi öldürdün?
<laughs> Sinan'ı öldürdük. <laughs> Gel gel Sinan'mış gel. Bak. Cesedini de sana getirdim.
Kanka öldürün de bitsin hadi. Öldürün beni de bitsin.
Oğlum traitor değiliz.
Traitor'sınız değil mi?
Lan vallahi ben maviyim he. Ben Kur'an çarpsın köylüyüm sizin.
Ben de traitor değilim. Sen traitor'san sen bizi öldür Mete o zaman.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Traitor mıyım? Traitor olsam şimdiye kadar öldürmez miydim sizi?
Ya belki götün yememiş olabilir şimdiye kadar.
<laughs> D C sesini açsana bir.
Ula
Mete D C'yi aç acil. <laughs> Bir aç aç acil D C aç.
Açmam. Bir bokluk dönecek orada. Ben anasını satayım açmayacağım.
Ne oğlum bir şey dönmeyecek, bir şarkı çalıyor ya senin sevdiğin tarzda.
<laughs>
Aynen aynen.
Neyse ben Mete'yi öldüreyim bitsin oyun ya.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Öyle mi? Oğlum.
Ya Nuri.
Aga bitiremeyeceğiz ki görev mörev de yapmıyoruz
Abi
E, görevi de yapamıyoruz.
yani.
O zaman üçümüz de kaldıysak üçümüz bir şey söyleyeceğim.
gidip yapacağız şu meteorolojiyi hadi.
Bu üçlü gerçekten masum.
Kaçabiliriz abi, gelin hadi.
Kaçabilir miyiz? O zaman götür bizi Mete, kaçır bizi.
İyi hadi kaçalım o zaman.
Ağzıma sıçtın, yürüyemiyorum ki ya.
İnandık lan sana.
Neredeydi şu ya?
Gel, ben sana şey basayım.
Arasında gel.
Şurada hemen ileride olması lazım. Neye bakıyoruz ki şu an?
Gel gel. Şeye soru işaretine gideceğiz.
Çok anlıyormuş gibi bakıyor.
Hiçbir şeyim yok ama bak üstümde hiçbir şey yok.
Bu Lazların hepsinde bu problem var abi. Böyle bakıyor sanki her her şeyi biliyor bunlar.
Ne var? Nasıl?
Bak da anladı şimdi.
Buna koyayım.
<laughs>
Ülkenin yüzde seksen müteahhiti şeyi hep Laz değil mi? Ne konuşuyor? Ama buradan geçemeyiz.
Yani ülkenin hali de belli de şimdi. Neyse konuşmayayım.
Ya bunu kim atıyorsa onun amına
Ya
Basmayın be kardeşim.
koyayım ya.
var değil mi aramızda?
Aç kanka.
Burayı tamir etmemiz için iki tane şey lazım. Açılmıyor.
Ananı satayım ya.
Alttan dolanacağız.
Ne aşağıda baş.
<laughs> Mete'nin titreyerek rage atması. O klip var mı ya? Nuri sende crossbow ne arıyor kankam?
Şey, Sinan'dan aldım ya öldürünce.
Ha öyle mi?
Karşıya nasıl geçeceğiz ya?
Zehirli hem de he bu.
Evet. Komiksin iki lira göndermiş.
Sıkayım bir tane.
Yok yok sıkma, zehirlenmeyeyim. Üşüyorum bu arada. İnşallah vardır yanınızda bir şeyler.
Var var.
Şunlardan keseyim.
Abi niye diyorsun ki bende bir şey varmış gibi duruyorum burada.
Yok düğme.
Senin çantan niye yanıyor lan? Oğlum a- ikinizden biri traitor.
Vallahi değiliz oğlum. Traitor olsak seni şimdi öldürürdük ya.
Gel gel üşümediniz mi? Gel ateş yaktım gel.
Geliyorum geliyorum.
Vallahi traitor değilim ben ya.
Dondum. Başka ateşimiz var mı Nuri?
Var abi de öldürür herhalde. Yok. Bu kadar da bitti. Loot bitti abi. Bir baltam kaldı bir de crossbow.
E benim canım hızla ilerli azalıyor. Hızla azalıyor ama yani.
Hangi adam attı lan?
Ya nasıl kaçacağız onu çözemedik ki ya. Hani Mete bizi götürüyordun kaçmaya.
Gel. Gel.
Bekle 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 bekle. Ateş bir fullesin beni. Oğlum sıcaklığımız bir fullensin ya.
Ateş ne etsin? Ateş ne etsin seni?
Ya ananı, bunu atanın ben amına koyayım ya. <laughs> Komik mi amcık?
Hadi. Ateşi de söndürdü amına koyayım.
E bu köprüyü yap, açtım ki şu anda.
Düz düz oraya girme. Oraya girme girme gel.
Tamam, dönüş yolumuz hazır en azından.
Şimdi bir dahaki köprüden sağ sol yapacağız. Aynen buradan sol yapacağız. Burada traitor açmış burayı zaten. Şurayı bir açalım.
Bunları ne sikeyim ya? Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim.
Sikeyim ya.
<laughs> Nasıl oldu lan o? Açsana kanks.
Bas çağrı.
Anlama ya.
Ne lazım şimdi bize?
Abi bize hiçbir şey lazım değil.
Materyal var mı? Ha şu şeyi açarız. E, köprüyü açarız. Ananı sikeyim ya.
Allah kahretsin, üşüyorum bir de ya. Saçlarım perik mi gerçek mi mi? Jaimens. Nasıl perik mi gerçek mi ya? Hayal mi gerçek? Enes Batur muyum oğlum ben? Nasıl yani? Hayal gerçek işte. Niye perik olsun? Bu çok kötü oldu hocam. Beni nerede başlattı kim bilir ya.
Meteoroloji istasyonu durumu tamir gerekli diyor. <coughs> Eyvallah. Isı vermesi lazım bana heal atanın. Nuri. Soğuktan öleceğim. Ev bu tarafta kaldı. Enes'e laf mı ettik oğlum? Hayal mi gerçek mi anlamında dedim. Samet bir geliyormuş buradan dönmüş ha. on altı dakika değil ya. Bulsak direkt gideceğiz de bulamadık amına koydum şeyini. Bak hala soğuk atıyor. Öldüm zaten. Öldüm amına koydum. Öldüm öldüm. Ev nerede? Amına koyayım ev nerede ya? Mavi telsiz var mı? Mavi telsiz. Kegri'den mavi telsize.
Mavi telsiz bir iki. Abi neredesin?
Ya Nuri kardeş ölmek üzereyim.
Çok korktum ya.
Soğuktan donuyorum kardeşim. Neredesin?
Ben de dondum. Anasını sikeyim. Nereden kaçıyoruz ya?
Evi bulamıyorum evi.
Mete elli üç nerede?
Kardeşim <laughs> o telsizin ucunda sen olduğunu biliyordum.
Ya Allah aşkına bu amına kodumun oyunundan çıkmasak mı artık ya? Tribe girdim ben.
Çıkalım.
Kur'an çarpsın. Kaçamıyorum da bak.
Vallahi çıkalım. Çık ben evi de bulamıyorum amına koyayım. Evi de bulamıyorum yani.
Abi evi bulamamak da bir, bir tık yanlış anlama da enayilik, her yerde tabela var amına koyayım. Nasıl bulamıyorsun ya?
Oğlum tabela göremedim ki hiçbir yerde. Kırmışlar tabelaları.
Ananı sikeyim abi, ayı saldırıyor bana.
Geçmiş olsun kardeşim. Seni asla unutmayacağız ama onu da bil yani.
Ölmeden önce son kez öldüm de.
Aa, Mete elli üç yanımda.
Tahminen ne taraftasınız?
Ha, bir de- Tahminen neredeyiz biliyor musun? Açamadığımız köprü var ya. Açamadığımız köprünün diğer tarafındayız. Ananı sikeyim, ben düştüm.
Sağ tarafta mı yani?
Hayır be. Kaç, kaçabileceğimiz taraftayız. Açamadığımız köprünün açılmadığı tarafındayız.
Eve gelebilme ihtimaliniz var mı?
Amına
Eve gelebilme ihtimaliniz var mı?
ya köprüden geç karşıya diyor da bana.
Piç. Bana soğuk atıyorlar bro.
Köprü kapalı ki. Ha, bulacağız onları abi.
Bana soğuk atıyorlar. Ben eve doğru gidiyorum.
Ben ben de geliyorum eve. De evde ne yapacağız ki? Bir bok yok evde abi.
Isınalım oğlum. Öldüm amına koyayım soğuktan ya. Eve geldim. Aa, Samet evde. <laughs> Vallahi eve geldim var ya, ısınıyorum şu anda. Dünya varmış ya.
Ben de koşuyorum, yoldayım.
Eve gel eve. Buradan kaçacağız kardeşim.
Bu arada harbiden Mete elli üç de traitor değil galiba. Öldürmedi beni.
Baba Mete değil zaten. O titremeden anladım ben onu.
E o zaman biz biz bize kalmışız abi.
Aynen biz bize kalmış.
Innocentler.
Yiyecek bir şey var mı ya?
Adamları
Aleykümselam.
diyecek bir şey yok abi. Şu var. Başka da hiçbir şey yok abi.
Onu ne yapayım ben?
Bunu belki kaçmamıza yardımcı olur falan diye tutuyorum ben de de beni bir sike de yaramadı yani.
Gel gel dışarı gel be.
Abi ben burada bir zehir buldum. Bak ya bir dakika bekle.
Ne zehri?
Gel Allah aşkına gel. Bu oyun böyle bitmez. Anasını sikeyim ben bu oyunun.
Ne yapıyorsun Nuri?
Ben bu zehri içiyorum. Bak şimdi ben sen bunu al.
Ee?
Yok sen onu alma. Sen onu bana ver abi.
Evet.
Ben şimdi seni bununla vuruyorum. Zehri de içiyorum. İkimiz de ölüyoruz. Oyun da bitiyor. Yeter artık be. Zehri içtim abi önce.
Beni vurmana izin veremem Nuri.
Ne oluyor? Ananı sikeyim. Karanlık oldu.
Nuri ne yaptın bize?
Abi artık kaçma. Ay, Ben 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 vallahi intihar. Ötenazimi istiyorum ya. Gel beni öldür o zaman.
O zaman sırayla birbirimize vuruyoruz. Bir sen bir ben.
Tamam abi. Başla sen. Sen başla abi.
İlk sen vur. Al o zaman Nuri.
Ben- Amına koyayım.
E Mete ne yapıyor burada?
Ee?
Bak eziyet ediyor. Piçleri görüyor musun? Heal basıyorlar bir de eziyet amaçlı.
Vay pezevenk. Bak vurma lan.
Oğlum Mete bitiremiyoruz oyunu. Gel gel.
Ya kaçacağız ben.
Oyun bitmiyor. Gel. Gel ölelim gel.
Ben buldum.
Allah aşkına öldürün beni. Beni bir öldür Allah.
Gel gel.
Allah kahretsin bu rezil oyunu.
Seni affediyorum.
Öldürün beni. Heal basma. Piç kurusu Batuhan.
Batuhan, e, Mete. Kusarsın bak, kusturmalı bu.
Ya senin belanı.
Nereden kaçacağız? Nereden onu söyle. Hocam nereden kaçacağız? Onu söylemiyorsunuz ki. <laughs>
Ya yukarıda değil, aşağıda, sağda da değil, aşağıda işte.
Sana ben dedim Laz haklı işte bak. Böyle baktım epe aha dedi kaçıyoruz.
Ya amına aynen öyle.
Oldu amına.
Bir baktın hemen gittin amına.
O kadar kolaydı.
Buldum dedin gittin. Tamam, bu gidişin dönüşü yok. Belli yani. Bu son gidişimiz arkadaşlar.
<laughs> Belli belli.
Hadi.
Belli. Bu son yolculuğumuz beraber.
Son gidişimiz. Son yolculuğumuz. Yani umuyorum ki dur şunu yiyeyim bari de biraz daha.
Benimle son yolculuğa çıkmaz mısınız?
Bekle biraz, bekle, kaybolma.
Ağzıma s-
E, nereye gidiyoruz Mete?
Burada da değil yani.
aşağı.
Gittiğimiz yönde de değil. Bayağı ölüme gidiyoruz. İyi.
Ya burada
Okeyim ben.
Biz ne arıyoruz peki şu an?
meteoroloji.
<laughs> Meteoroloji diyorum.
Hala amına koyayım. Hala da yani. Sal sal. Vur bana vur.
Lan vursana.
Oğlum burada birbirimizden ayrılmamalıyız. Vurun vurun, ayrılmamayalım. Katman için savaş Nuri. Eyvallah.
Şunu açalım da belki içeride cam vardır, gel.
Şu yemekleri yemezsem ölüyorum.
Çağrı gel.
Yemekleri yemezsem ölüyorum.
Al al et attım al.
Tamam, onu da yiyeceğim. Bunları da yiyeyim.
Bassana Nuri.
E, çiğ et atmışsın.
Evde değiliz abi. Nasıl pişireyim onu? Bu kadar da hazırcılık olmaz yani.
Aman koyayım hiçbir şey yok.
<laughs> E amına koyayım, çiğ et yeniyor mu?
Gelin gelin.
Canım gitti.
Vallahi ben yedim abi. Sarmadı ama.
Mete nerede ya?
Gel ayak izime gel.
Ha buraya mı?
Gel. Aa.
Ha, götümüze sokarız ya onu. Bu saatten sonra o telsizi götümüze sokarız. Al.
<laughs> Ya amına koyayım, biliyorum biliyorum dedin.
Evet bella bella.
Ya Allah beni bir sal ya. Beni bir sal yeter be.
E biliyorum dedim Mete, buraya mı götürdün bizi amına koyayım?
Evet. Burada bir yerde. Ya sağda ya solda.
Ben var ya dondum ha bu arada.
He.
Biz bunu bulsak direkt oğlum meteoroloji istasyonu durumu tamir gerekli diyor. Bunu bir de tamir edeceğiz falan filan. Zor kanka. Nuri nerede lan Nuri? Nuri neredesin?
Ha gel şurayı açalım gel.
Buradayım. Koşuyorum.
Gel buraya gel.
Ne taraftasınız ya?
Ne sağda lan? Sağ üst.
Gel düz gel.
Abi usta.
Kardeşim ne oldu?
Gelsene oğlum.
Ölüyor musun?
Ha öyle gel öyle gel.
E amına koyayım.
Ha. Gel.
Ya sen niye kusuyorsun ya?
Ne yaptın? Kendi zehrini içti ama.
Ben gözlerim bozuldu galiba benim. Gölgelerinizi falan böyle yamuk yumuk görüyorum her şeyi artık.
<laughs> Lan sudayız salak.
Ha, hala bize başlıyor ya.
He sudan mı? O ne lan?
<laughs> Ateş verdi bize.
E, biz kimde yok burada.
E bu ateş ısıtmıyor.
Harbiden gene yok ama. Isıtıyor bizi.
Gel gel. Bak ne buldum gel.
Ne buldu? Yak yak yak.
Biraz ısınmaya hak ettik. Oğlum önce ısın. Bak zaten bunun süresi bitecek. Gel önce ısın sonra şey yaparsın. Aa içeriden benzin getir Mete. İçeriden benzin getir. Ateşi besleriz. İçeriden benzin getir. Ateşi besleriz Nuri. Bunu yapabilirsin.
Ben getiriyorum git.
Başarman lazım Nuri. Yoksa hayatta kalamayacağız.
Bu ne anasını sikeyim. İyice Survivor'a döndü ya.
Var bende. Ateşi beslerim ben. Ha bak fullledim.
Arkadaşlar. Ama buradan survive edip kaçarsak ya. Ben nerede olduğunu biliyorum. Sağ üstte bu arada.
Sağ üstte mi?
Aynen.
Tamam gidelim.
Benzin patlatacak. Döktükten sonra biraz geri çıkman lazım. Gelsene Nuri. Şey Mete. Döksene Nuri.
Ben fullledi dur geliyorum. Fulledi beni.
Ne oldu? Heh.
Kaç. Dök ve kaç.
Amına koyayım dökülmüyor ya.
Ver bana. Heh.
Amına koyayım. Sabaha kadar süreniz olsa yine kaçamayacaksınız. Onu da chatten baktın.
beş dakikamız kaldı hadi.
Yo biliyordum ki. Biraz.
Never gonna dance again.
Ya hadi hadi. beş dakikamız kaldı hadi.
Tamam hadi hadi hadi. Hadi anasını sikeyim ne olacaksa olsun hadi.
Bekle bekle.
Yaşamak bu mu? Anasını sikeyim ben böyle hayatın. Sanki gerçek hayatımı yaşıyorum oyunda. Bu ne amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum işte sabrın sonu selamet olmasın mı? Herkese birer tane aga. Paylaşmayı da öğreniyoruz böylelikle. Buradan da birer tane.
Aynen. Onu boş verin hadi.
Bu oyun bize çok şey katıyor şu anda. Farkında değilsiniz ama bir ekip olmayı öğreniyoruz.
Mesela ne kattı?
E, işte arkadaşlık
Ve ben sana
Dikkatli.
bağımız güçlendi.
söyleyeyim, sinir, sinir kart sayısı.
Hadi gelin bulalım artık şunu. Sağ üstteydi. Bunlardan da alalım son kez.
Ya işte Mete gördün mü? Öyle kavunla birbirinizi öldürmeye çalışarak bir yere varamazsınız.
Orada kurt var, kurt. Ya. Beyin basmaya ki.
Önemli olan birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk, sevgi, saygı.
Aynen öyle. İyi konuştun Nuri. Vallahi helal olsun. Aa köpek saldırıyor bana kardeşim.
İyi konu. Ya bırak köpeği.
Öyle bir şey yok.
Götüne vurdum bir tane.
Hadi gidelim.
Sağ üst mü demiştin sen?
Evet evet sağdan ilerleyeceğiz.
Aslında şu laboratuvarı açsak birini uyandırabiliriz ha.
Nasıl uyandırıyorlar?
Kalbini alıp şeye sokacağız.
Onunla kim uğraşacak oğlum şimdi ya?
Bir tanesinin kalbini mi bulacağız şimdi?
Aa şuradan bakalım gel.
Çağrı geçtiniz sağ altta.
Lan bu değil herhalde.
Allah belanızı vermesin. Gidin artık.
Gel gel buradan buradan gel.
Yani info geldi oradan.
Nereden info geldi? Aa elektrik tamam.
O, o kabloları takip edeceksiniz. Bak Mete biliyor.
Kabloları takip edeceğiz kabloları.
Bireyi bulduk.
Batuhan biz de biliyoruz amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun ya?
üç dakikaya kaçamayız ki. Keşke materyal
Kaçarız.
<laughs> Yarak kaçarsınız üç dakika var amına koyayım.
toplasaydık.
İzlemesi çok zevkli.
Abi artık elektrik yok artık.
Kaçarız kaçarız.
Görünmüyorlar.
Gel gel.
Bir kere tam burada Samet abiyi öldürmüştüm. Çok duygulandım şu an.
<laughs> Bırak bırak zamanımız yok.
Tam burada ama. Ahmet Bella Bella.
Tamam direkler burada. Aa burayı tamir edeceğiz. Siz onlarla şey yapın, ben tamir edeyim.
La vursana.
E, vuruyorum ya.
Ben tamir ediyorum. Siz onları öldürün.
Tamam.
Bak bana vursa bozuluyor. Kurtlar geliyor. Onları da indir.
Ananı sikim gelene bak.
Gel.
O ne o ne o ne?
Bana vurmasın. İki dakikamız kaldı.
Ama sana bize de vurmak istemiyorlar abi. Sana vurmak istiyor gibi.
Kanka ben ölüyorum. Medkit var mı medkit?
Yok.
Geleni öldür. Geleni öldür.
Aa geliyor, kurt geliyor, kurt geliyor. Öleceğim. Öldüm, öldüm. Çağrı yardım et.
Hayır.
<laughs> Abi.
Kaldır, beni öldüreceğim, kaldır.
Öldür şunları, öldür.
Ananı sikeyim
Allah seni ne
Kaldırdım seni Nuri.
ya.
yapmaz.
Kaç artık Nuri.
Ananı...
Hadi öldürsün Nuri. Beni kaldır, beni kaldır.
Kaç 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 kaç.
Hayır, hayır.
Baksana ya.
Aa, çok yakındı be.
Sonunda be.
Ya çok yakından amına koyayım.
Ah be.
Ay kıyamam.
Hocam be, duygusal bitti amına koyayım son.
Yeter yeter kardeş.
Vallahi duygusal bitti be.
Ya ben ben bu arada ben bu arada çok özür dilerim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ee, Mete Mete'den özür dilemek için yaptım bunu. Mete için çalmak istiyorum. Lütfen.
Tamam çal.
Özür dilerim Hamsi. Sana vurmak istememiştim. Gerçekten sana vurmak istememiştim. Of Hamsi of. Elbet bir gün, elbet bir gün sen de beni seveceksin Hamsi.
Ya o kadar duygulandım ki amına koyayım şimdi yani. Ben ağlayacağım ya. Vallahi. Şu an ben ağlama geldi yani.
Özür dilerim Hamsi. Özür dilerim Hamsi.
Ölüyordum amına koyayım. <clears throat>
O- Domatese döndün amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Kay helal bir su iç kanki.
Helal.
Ah.
Ah ah şimdi biri olacaktı da yanında arkadan vuracaktı sana.
Vuracak mıydı?
Sırtına.
Ha, sırtıma. Oğlum koptum ya. Şu Rize şarkısını da versene bu esnada.